Selam, hadi gelin bugün birlikte vision board yani hayal panosu hazırlayalım. İlk önce hayal ettiğim ve gerçekleşmesini istediğim görselleri çıkarttırdım ve onları kesmekle başladım.
Smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. This a hickey or bruise. Pictures of last night ended up online. I'm screwed.
Rahat nefes alabildiğim şekli güzel bir burnumun olmasını çok istiyorum. Ben birazcık tavşan dişliyim. Dişlerimin inci gibi olmasını da isterdim. Bence diş ve burun çok önemli. Beni biliyorsunuz, uzun saç aşığı bir insanım ve saçlarımı sarıya boyatmak istiyorum. Uzun sarı Rapunzel gibi saçlarım olmasını çok istiyorum. Şuraya da bir tane motive edici güzel bir cümle yapıştırayım dedim. Her şey çok güzel olacak. Belki çoğunuz bilmiyor ama benim resme aşırı derecede ilgim ve biraz da olsa yeteneğim var. Bu yeteneğimi geliştirmek, daha güzel resimler çizmeyi çok istiyorum. Gerçekten videolarına çok emek veren